Şimdi İngiltere'deki üniversitelerin sağladığı destekler aslında sayısız. Bu imkan sadece senle sınırlı. Gerçekten senle sınırlı. Çünkü limiti yok. İş aramak istiyorsun, desteğe ihtiyacın var, sana sonuna kadar destek oluyor. Hala ben mail alıyorum. Bahsetmişimdir belki. Ayrıca spor yapmak istiyorsun ya da herhangi bir aktiviteye katılmak istiyorsun. Çok fazlasıyla kulüp var katılabileceğin. Hani sporla alakalı ya da başka sosyal hobilerle alakalı çok fazlasıyla katılabileceğin kulüpler var. Bu kulüpler seni daha sosyalleştirebilir ya da iş dünyasıyla alakalı kulüplere katıldığın zaman iş imkanı sağlayabileceğin, sağlayabileceğin çok fazla insanlarla iletişime geçebilirsin. Dil konusunda yeterli olmadığını düşünüyorsan ücretsiz dil kursları oluyor. Üniversiteye başladıktan sonrasında bu arada. Öncesinde değil. Hala yeterli olmadığını düşünüyorsan üniversite ücretsiz kurs açıyor. Ayrıca farklı dil almak istiyorsan onunla alakalı da ücretsiz kurslar açıyor. Ve bunlara katılıp zaten kendini fazlasıyla geliştirebiliyorsun. Çok fazlasıyla seminer ve etkinlik oluyor. Sadece takipte olman gerekiyor birazcık da. Bu noktada üniversite sana maillerini gönderiyor zaten, ayrı bir şey. Bir de ayrıca kendin araştırman gerekiyor biraz. Hani üniversite biraz şey gibi, her üniversite. Her üniversite değil mi? Ben Southampton'dan bahsedeyim özellikle. Maden gibi. Sen kazıdıkça altından çok fazla şey çıkıyor aslında. Önemli olan senin ne kadar kazıdığınla alakalı biraz da. Yani bir nevi bir tık girişken olmanı tavsiye ediyorum bu noktada. Ne kadar girişken olursan o kadar çok şey bulabilirsin. Hani amacın neyse tamamen hani e, iş alanıyla alakalı ya da sosyal aktivitelerle alakalı tamamen sana fazlasıyla imkan sağlıyor her üniversite birazcık da. Yani dediğim gibi iş anlamında zaten fazlasıyla imkan sağlıyor. C V'ni düzenlemeye yardımcı oluyor. Daha sonrasında başvurularda yapman gerekenler hakkında eğitimler verebiliyor ve birebir zaten danışmanlık alabiliyorsun. Çünkü üniversitelerin kendi kariyer hub'ları var, kariyer bölümleri var. Oraya gidip ya da onlarla iletişime geçip nasıl C V'ni hazırlarsın, nasıl başvuru yaparsın, mülakatlarda nelere dikkat etmen gerekiyor, başladıktan sonrasında, işe başladıktan sonrasında, öncesinde ve sonrasında neler yapman lazım. Tüm bunları detaylı bir şekilde sana destek oluyorlar zaten. Bu tamamen seninle istediğinle alakalı aslında. Hani sen kendini bu noktada eğer yönlendirdiğin zaman üniversite sana imkanı sağlıyor. Ama kimse seni konudan zorla tutup gel bunu yap demiyor yani. Zaten gerçek hayatta da böyle değil mi birazcık da? Kimse seni hiçbir şey için zorlamayacak. Önemli olan senin gidip ne istediğini bilip kendi o alanda zorlaman gerekiyor. Sen bildikten sonrasında doğru insanları da bulduğunda, hani doğru insanlardan kastım, doğru kişilere sorduğun zaman zaten istediğin alanda ilerleyebiliyorsun. Birazcık da olay bence buna bağlı. Bunun dışında ayrıca zaten ayrıyeten İngiltere'de master ya da lisans ya da doktor yaptığın zaman zaten öğrenci vizen olduğunda yirmi saate kadar yasal olarak çalışabiliyorsun. Yani bu çalışma saatlerini üniversitenin kendi iş imkanları oluyor, orada değerlendirebilirsin. Dışarıdan part-time çalışabilirsin herhangi bir yerde. Aklına gelebilecek herhangi bir yerde. Yani bu noktada tavsiyem Kendi dilini konuşabileceğin bir yer değil de birazcık da İngilizce pratiği yapabileceğin yerler olması tavsiyem olur. Çünkü e, bizim insanımız birazcık da ilk geldiği zamanlarda biraz utangaçlık yaşadığı için genelde Türklerin yanında çalışma isteği duyuyor. Ve çünkü daha rahat olabileceğini düşünüyor ve bu noktada kendisini e, özgüveni bence kırıyor diyebilirim aslında. Çünkü Türklerin yanında çalıştığın zaman tamam özgürsün, rahatsın, o e, psikoloji içerisine girmiyorsun, kendini kabuğunda, konfor alanında daha çok rahat hissediyorsun. Ama İngiltere'desin ya da Birleşik Krallık'tasın. İngilizce öğrenebileceğin, çalışabileceğin çok yer var. Gerçekten insanlar burada senin dilinin yeterli olup olmamasından dolayı asla ve asla ayıplamıyor. Ben bunu net bizatihi gördüm yani. Hani eğer sen istiyorsan, yapabileceğini düşünüyorsan o işi, git konuş. Git konuş. Türklerin yanında çalışmaktan daha çok çalışabileceğin çok imkan var. Gerçekten çok imkan var. Bu senin İngilizcenin katkı sağlıyor, özgüvenini de arttırıyor. Ve kesinlikle ve kesinlikle dil pratiğini fazlasıyla yapıyorsun. Daha sonra iş arayacağın zaman İngilizce pratiğin oluyor olması seni çok fazla farklı, çok, seni çok farklı bambaşka boyutlara koyuyor çünkü. Çünkü mülakatlarda daha rahatsın. Daha sonraki konuşma dilinde daha rahatsın. Ne kadar rahat olduğunu düşünürsen düşün. Ben de aynısını düşünüyordum buraya gelmeden öncesinde. İngilizcem yeterli diyordum. Ama e, yüzle konuşurken gerçekten öyle olmuyor yani. Güven bana vallahi. Hani vallahi bak gerçekten öyle olma zorlanıyorsun yani bakıldığı zaman. Diğer bir avantajlarından bir tanesi de aslında şey. Eğer master yapıyorsan bir sene, bir sene bitirebilirsin. E, bunu avantajı dezavantajı tartışabilir. Bir sene yoğun programla çalışıyorsun ama bir sene bitmiş oluyor. Part time yapıp aslında daha rahat programla çalışıp e, bu süre zarfında hem burada çalışabilirsin, part time çalışabilirsin. Hem başka e, kendin daha özgür olabilirsin. Böyle bir avantajı da var. Ama yok ben kısa sürede bitireyim ondan sonra hayatıma bakayım diyorsan bir seneye, bir senede bitiyor her şey. Ve ayrıyetten doktor yanlış hatırlamıyorsam üç dört yıl arası çok kısa sürede bitiyor. Ee, tabii bir nevi zorluğu derecesi biraz tartışılır. Bu tamamen senin sevip sevmemenle alakalı olan bir şey. Doktoru çünkü e, bir tık zorlayıcı olabiliyor. Ama lisansa üç sene, dört sene bizim ülkemize göre kıyasladığı zaman dört sene değil de üç senede bitiyor lisans bakıldığı zaman. Kısa sürede okumanın avantajı işte hayata daha çabuk atılabiliyorsun. Şimdi hayata atılacağın zaman da sonrasında aslında yapacağın şey şu. Ee, buradaki alabileceğin graduate visa senin alternatifsiz, hani şartsız her türlü işe girebilmeni sağlıyor. Şimdi graduate visa şu. Üniversiteyi bitirdin burada, master'ı bitirdin, sana iki yıl vize tanıyor. Şart yok. Sadece başvuru yapıyorsun. Tabii başvuru ücreti var. Şarttan kastım şu. E, diploman olması gerekiyor. Buradaki üniversitelerden yani üniversiteyi bitirmiş olman gerekiyor. Eğer doktor yaptıysan üç sene sana çalışma imkanı veriyor.
Bu süre zarfında zaten iki sene çalışıp ya da üç sene çalışıp daha sonrasında iyi bir, yani çalıştığın firmadan sponsorluk alıp devam edebilirsin. Bunu yapan çok kişi var. Ha, tabii iş bulma konuları bu noktada birazcık tartışılır. Hani yani kimisi var, üniversite bitmeden birkaç öncesinde bulmuştum. Ablan arkadaşım var, yani üniversite bitmedi. Çocuk okula geliyordu ama çalışmaya başlamıştı bakıldığı zaman. Kimisi var, üniversite biter bitmez bulan vardı. Ama altı ay bir sene sonrasında da bulabilen vardı. Tamamen yani ne kadar erken başlarsan bir nevi avantajlıydı bu noktada. Hani üniversite destekliyor zaten seni bu noktada. Ne kadar e, takıldığını düşünsen bile üniversite sana bu noktada yardımcı oluyor bakıldığı zaman. O yüzden dediğim gibi altın madeni. Sen ne kadar kazırsan o kadar altından çok fazlasıyla destek çıkıyor aslında bakıldığında. Bu tamamen sınır sensin. Sınırın sonu yok. Tamamen sana bağlı olan bir şey. Yani dürüst olmak gerekirse buradaki amacın senin İngiltere'de üniversite okumak mı yoksa üniversitenin sağladığı imkanlar mı? Sonrasındaki sağladığı imkanlar mı birazcık? Yani eğer kariyerine gerçekten e, İngiltere'de okumanın avantajlı olduğunu düşünüyorsan düşündüğünden daha fazla avantajlı. Ama amacın sadece burada kalmaksa bunun birçok alternatifi var. İlla gelip bu kadar para harcamana da gerek yok. Çünkü eminim bak, yüzde yüz eminim. Üniversitede okuduğum için bunu bizzat kendim rahat söyleyebiliyorum. Orada alabileceğim eğitimi dışarıda çok rahat alabilirdim. Çok net. Başka yerlerde daha kısa sürede de alabilirdim. Çünkü bazı kariyer programları var. üç ayda seni aynı şeyi veriyor bakıldığı zaman. Birebir aynısı olmayabiliyor. Ama bir yılda üniversitede alacağını üç ayda veriyor bakıldığında ve daha uygun fiyata veriyor. Ama ben tamamen master'ım olmasını istiyordum ve C V'mde olmasını istiyordum. Bu senin ne istediğinle alakalı olan bir şey. Sen eğer ben burada üniversite okumak istiyorum diyorsan bu istek tamamen senin kendi kişisel kararın, kişisel tercihin, sonuna kadar destekliyorum. Ama benim amacım gelip burada kalmak diyorsan, hani İngiltere'de yaşamak, burada yaşamı devam ettirmek, daha sonra buraya bir şekilde geleyim, ondan sonra devamını getireyim diye istiyorsan, hani daha birçok alternatif var. Bu alternatif senin için biraz pahalı olabilir. Gerçekten buradaki üniversiteler çok ucuz üniversiteler değil. Yaşam maliyetleri de çok ucuz değil. Bu noktadaki ne senin birazcık da buna karar vermen gerekiyor. İngiltere, Türkiye'de olup da iş bulup da da gelebilirsin buraya. Gelen çok kişi var. Gerçekten çok kişi var. Bunun alternatiflerle alakalı çok detaylı bir video yaparım daha sonrasında. Ama sen gelip burada okul okumak istiyorum, kariyerime katkı sağlasın, burada İngilizce olarak benim eğitimimi devam ettireyim ve bu şekilde hayatımın geri kalanında olsun ve C V'mde yansın istiyorsan çok fazlasıyla avantajlı olur. Yani senin diploman tamamen pasaportun gibi. Her yerde geçerliliği var. Bunun altına imzamı atarım. Yani eminim ki ben bunu ya ben bunu çok kişide yaşadım. Çok kişiye söyledim. Dedim ki sen burada Oxford'da, Cambridge dışında hangi üniversiteden okursan oku, insanlar İngiltere'de okumuş gibi görecek seni. İngiltere'de okuduğunu görene herkes saygı duyacak sana. Çünkü böyle birazcık da. Bu Türkiye'de de için geçerli, dünyanın her yeri için geçerli. Çünkü İngiltere'de üniversite okumak kolay değil.
Bizim bildiğimizden daha da zor. Hani bizim düşündüğümüzden daha da zor. Ama bu zor imkansız mı? Değil. Kesinlikle değil. Ve sadece diğerleri üç saat çalışıyorken sen beş saat çalışıyorsun derse. altı saat çalışıyorsun. Çünkü bilmediğin çok fazla teknik terim var. Çok fazla teknik şey var. Ve bunun hepsini tamamen öncesinde öğrenmen imkansız. Bu da birazcık da zorluyor. İster istemez zorluyor. Ama bu hayatta ne kolay ki bakıldığı zaman her şey zorlu. Her şey zorluyor. Bu yüzden hani amacın ne? Amacın gerçekten burada üniversite okumaksa sonuna kadar arkandayım. Ama amacın burada kalmaksa başka alternatiflere de yönelebilirsin. Burada öğrenebileceğin her şeyi garanti ediyorum internette çok rahat, ücretsiz bir şekilde öğrenebilirsin. Ve çok düşük ücretler ödeyerek de öğrenebilirsin. Çok fazla online kurs var. Çünkü bizim derslerin yarısı zaten online bakıldığı zaman. Hani zaten online olacaksa o zaman burada okumanın ne avantajı var diyorsun. İngiltere'de yaşıyor olmak sadece. Bunlar tamamen benim kendi görüşlerim. Eğer senin düşündüğün başka bir şey varsa, eğer tamamen farklı bir şekilde merak ettiğin bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazarsan sevinirim. Elimden geldiğince hepsini cevaplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.